Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün Play Doh kuaför oyunu oynuyoruz. Bakın burada ne yapmış? Bir saç yapmış. Böyle makineli galiba, böyle şekiller var. Makasla saçımızı kat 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 kıt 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 kesiyoruz. Bakın burada da böyle ne var da tıraş makinesi gibi.
Arkadaşlar biliyor musun? Arkadaşlar bu çay.
<laughs> Evet, bir açalım bakalım neler var.
<laughs>
Evet, wow.
Vay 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 vay.
Dur Sunacığım.
Ama iki tane hamur var. Ama birisi dondurma, iki tane.
Biz bunu tamir edebiliriz Suna ya. Bu oyuncak galiba. Oha. <laughs> Ne çıktı?
Ha, çıktı.
Makasımız da çıktı.
Ama
Kutucuğumuzu atalım. Minnacık makas. Ben seni kesiyorum.
ben de.
Evet Sunacığım. Önce şu sopamızı takalım. Taktım. Şimdi arkadaşlar şeyimizi buradan geçireceğiz.
Abla. Ablam. Ablam. Abla.
Hop. Geçirdik.
Ablam.
Şimdi de oturtacağız. Hop.
Ablam.
<laughs> Ama önce arkadaşlar şunun altına hamurları sokalım ki saçlar çıksın.
Şimdi ablam. Şimdi ben kesin.
Evet.
Burada da neyimiz var?
Tıraş makinemiz var. Git bakayım buradan. Evet. Şimdi biz hamurlarımızı açalım. Önce şuna mavi renk yapalım. Güzel olur.
Aa, arkadaşlar şunları şey yapıyoruz. Bıyık, tı tı.
<laughs> Ne bıyığı ya?
Kafa.
Ah dur, önce şöyle göstereyim. Evet, çıkardım. Şimdi arkadaşlar hayır Sunacığım, bir dakika.
Ben.
Arkadaşlar bir göstereyim. Belki arkadaşlar da almıştır. Oynasın. Onlar da bilsinler diye onlara da öğreteyim. Tamam mı? Aferin Suna'ya.
Arkadaşlar bu benim.
Evet. Tamam. Şimdi şeyimize sokalım. Şimdi hazır mısın? Dur Sunacığım, dur dur. Şimdi Sunacığım saçını keselim. Evet. Dur dur dur.
Bence bir tane.
Dur. Hop. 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 Seni kel yapacağız hanımefendi. Biz kuaförüz, tamam mı? Hiç korkma, sana yeni saç yapacağız, tamam mı? <laughs> Çok komikti. Dur şunları bir toparlayayım. Sonra sen yapmaya devam et. Hala var ya, hala var.
Ben çok iyi yaptım.
Çok saçın kesilmiş hanımefendi. Çok saçınız var. Sana hala mı saç var ya?
Suna senin gücün var. Şimdi tekrar kıt kıt. Dur Sunacığım dur. Suna yapma ya. Güzelim şey gitti ya. Hop. Tamam şimdi keselim. Sunacığım dur ama yapma ya. Güzel güzel kadınımızın saçını kesiyorsunuz. Yazık ya. Şimdi seni çıkaralım. Sana çok güzel şey yapacağız, tamam mı? Ay Suna elim acıyor. <laughs> Hoppala. Durun.
Ben seni çıkartalım.
Evet arkadaşlar.
Dur makas da çıkartalım dur.
Dur Suna ben çıkardım. Oho. Şurada hala hamurlar var.
Kadıncığım.
Tamam çıkardık.
Şimdi buna geldik.
Oho arkadaşlar çok sert çıkmış ya. Ya hanımefendi siz neden bu kadar saç yapıyorsunuz ya? Bu ne hal? Allah Allah. Neyse ben şimdi bundan yapayım. Bakalım böyle güzel olacak mı? Sunacığım bu sefer sen benim yapmana...
Ama abla ben yapmadım.
Ama Suna sen yaptın ki.
Hayır. Ben yapmadım.
Ama Sunacığım bak lütfen.
Ben de. Ama
Önce şunları çıkaralım. Hı? Tamam.
ben
Sunacığım ama bir dakika.
yaptım.
Suna Hanım, Suna Hanım. Bak önce bir arkadaşlara göstereyim nasıl yapıldığını sen. Hiç rahat bırakmıyorsun ki bizi. Evet. Çok bir sürü hamur koyalım ki çok sert çıksın, daha güzel olsun. Tamam yeter.
Ay şöyle uzun da çıkıyor şimdi.
Şimdi arkadaşlar oturtturacağız. Ve
Oo ne yüksek.
<laughs> durun arkadaşlar.
<laughs>
Biraz hileci oldu bu. Hileci. Ama saçı çok çıktı. Seni kesmemiz lazım. Sonra yeni saç çıkaracağız. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Düştü, düştü.
Çok özür dilerim, tamam mı? Senden çok özür dilerim. Ay arkadaşlar ne güzel oluyordu, bu döndü yine.
Ama şimdi bende sıra.
Dur Sunacığım tekrar yapalım çünkü olmadı. Evet biraz daha hamur koyalım.
Çünkü
Hamurlarımızı düzeltelim böyle. Evet ama çok güzel oldu değil mi? Değil mi Suna? Çok güzel oldu. Tamam Suna o kadar hamur yeter. Çünkü olmuyor böyle, tamam mı? Hop şöyle.
kadıncığım.
<laughs> Ama çok komik ya.
<laughs> Bu döndüyor.
Vallahi de dönüyor. <laughs>
Yani
Evet hazırız.
vay.
Hop. Hanım hanım canım hanım. Çok güzel saçınız çıktı. Suna hayır. Ya ama ya güzel saçlarımız gitti.
Aa, çok güzel.
Şöyle biraz daha düzgün yapalım. Ay hanım hanım çok güzel gözüküyorsunuz siz ya. Herkes sizi beğenecek ya. Sarı saçlı kız. Çok güzel gözüküyorsunuz. Evet bir gösterelim. Senin yüzünü çekelim. Şimdi tıraş edelim. Sunacığım dur ama. Öyle olmaz. Ver bakalım bu makası. Şimdi böyle. Hop. Kıt.
Şöyle keselim. Hop. Ama çok güzel görünüyor ya. Ben nasıl bir şey yapayım bununla? Hop. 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 Şimdi Sunacığım bak ne yapacağız biliyor musun?
Patladı.
Sen yapacaksın. Aa, burada şekiller de var. Bakın. Bir de arkadaşlar koltuğun arkasına da şekil koymuşlar ya. Değil mi? Sence doğru değil mi? Sunacığım bak şimdi bunları şey yapalım. Karıştırmadan toplayalım. Hop. Çıkardım. Sunacığım şimdi yarım mavi ve yarım sarı, tamam mı?
Şöyle.
Şöyle bu kadarcık alalım. İçine götürelim böyle.
Şunun içinde.
Dur şimdi. Hop. Dur sen içine girmiyorsun ama. Çok üzülüyorum. Tamam mı?
Ben
Sunacığım bak dur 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 dur. Şimdi mavimizi alalım. Mavimiz daha güzel oluyor çünkü. Böyle kutudaki yaptıkları insan çocuklar ve annelerle babaların yaptığı gibi yani. Biraz daha mavi. Sunacığım dur ama ya. Hop. Tamam. Biraz daha mavi koyarsak olur.
slime. Slime kuluk.
Evet. Şimdi Sunacığım tekrar yap bakalım. Ben koyayım. Bastır. Ya Suna ama ya. Öyle bastırılmaz. Şimdi. Wow! <laughs> Çok güzel. Çok güzel saçı çıktı. Ver Sunacığım şimdi bana.
Ama arabaya yapacak, ben keseceğim. Evet arkadaşlar, bugün çok güzelmiş. Şimdi bu
Şimdi Sunacığım ben biraz daha yapayım.
ben de Allah ben de yapayım.
Wow, hala var. <laughs> Hala var.
Hayır.
Çok güzel. Kız. <laughs> Tamam böyle kalsın. Şimdi toka yapayım ben sana. Sadece ben, tamam mı? Güzel olsun. Dur Sunacığım dur dur dur. Ya ama ya.
Ben kattım.
Şimdi Suna çıkar. Aa, çok tatlı. Hadi tak bakalım. Wow, çok güzel. <laughs> Dur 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 dur. Şu kızın yüzünü açalım. Bakın. Çok güzel gözüküyor. Ay çıkarmak istiyorum hala. Neyse bitti zaten. Neyse Sunacığım arkadaşlarla vedalaşalım oynamadan önce. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs>